Merhabalar arkadaşlar, Hamburg'dan selamlar. Bir gün arkadaşlarla Almanya'da yeni yıla yaklaşırken şöyle bir marketler kuruluyor. Oraya gittik. Şöyle dönme dolap vardı. En büyük yeriydi. Dom diye bir yere gittik. Mandalin demek acı badem, acı bademden nefret ediyorum. Ama buradakiler nasıl yiyor bilmiyorum. Korku evleri vardı. İşte Almanya'da olmazsa olmaz bu marketlerde diyerek sıcak şarap denedik tabii ki. Bu da benim, burada ben varım falan diyorum işte. Yağmur da yağıyordu. Zaten şu gri havasını nerede görsem Almanya'nın artık tanıyacak hale geldim. Mısır yiyoruz. Üçümüz sürekli mısır yedik. İki posta mısır yedik. Bir de şu tatlıyı deneyelim dedik. Hiç beğenmedik. Oyuncaklar vardı tabii ki. Her oyuncağa 5 euro 5 euro atıp zar zor iki tane oyuncak kazandık. Çok mutlu olduk ama oradaki harcadığımız paraya bu oyuncaktan 100 tane alabilirdik. Neyse. Hoşça kalın.